Herkese merhabalar. Yeşilçam'ın ünlü oyuncularından Recep Bülbülses'i görmeye geldik. Recep Bülbülses şu anda altmış yaşında. Yeşilçam'ın ünlü oyuncusu hayat mücadelesi veriyor. Gelin bir de kendisinden dinleyelim. Nasıl zorluklar yaşadığını kendisi bize anlatsın.
Gel bir sene, bilirim sorma nasıl sevdiğini.
Siz elinize alır mısınız?
Hayaller kurardık biz yıllar önce, hiç yoktun hesapta ayrılık bizce. Bilirsin ne kadar görmek isterim, beyazlar içinde seni öylece.
Recep Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Recep Bey, e, Yeşilçam'ın ünlü oyuncularındansınız. E, doksan küsür tane filmde oynadınız. doksan dört küsür filmin e, başrolünü oynadınız. Bize biraz...
Başrol e, değil. E, yedinci, sekizinci, dokuzuncu oynadım. Sonradan dört tane başrol yapıldı bana. E, iki bin onda, iki bin sekizde yapıldı. Rahmetli Oğuz Gözen yaptı. Palyaço Recep. Tabii ki rica ederim. E, tabii ki o konularda bilmeyebilir, normaldir, haklısınız. Keşke başrol olsaydı da parayı indirseydik cebe. <laughs> Güzel olurdu. Çok teşekkür ederim yani o konuda. E, başrol değildi. Karakter yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu oynuyorduk. Ama bizler öyle para alamıyorduk. Yani figüran parası gibi alıyorduk. Yani öyle büyük paralar almıyorduk. E, ama yaşam, e, yaşamımız hep e, yani acılarla geçti. Ondan sonra iki bin sekizde e, Oğuz Gözen, e, Palyaço Recep, Recep İbibik, e, Gece Yolcuları, e, Oturak İmparatorunu yaptı. Dört tane başrol. Allah razı olsun bir şeyim bir şey olayım diye. iki bin sekiz, iki bin dokuz işte öyle o senelerde Recep İbibik, şey İvedik çıktığı zamanlar e, böyle bir olay yaptı. E, Recep İbibik'i yaptı ama e, yani tutmadı. Ya kısmet tabii, o bizim kendi şansımız olmadı. Yani yürüyemedik doğru dürüst. Böyle kaldık. E şimdi acılar içinde yaşıyorum. E, sinemada e, umduğumu bulamadım. Yeşilçam'da. E, çok aç kaldım. Çok otellerde süründüm. E, sokaklarda yattım. Çok yattım.
Ee, yine hala sokaktayım. Yani bir evim yok.
Recep Bey, e, Yeşilçam'da uzun bir süre oyunculuk yaptınız. Oyunculuğu neden bırakmadınız ya da neden devam edemediniz şu anda?
E, oyunculuğu devam etmek istiyorum. Çok istiyorum. Ama ne yazık ki dediğin gibi yeni yetmeler, yeni yönetmenler olsun, yeni diziler olsun. Dizilere bizi almıyorlar. Ee, yeni yönetmenler bizleri almıyor. Dizileri almıyorlar. Bizleri, biz Yeşilçam emektarı eski insanlar, ee, yani bir yerde otursun, öyle kalsın diyorlar. Yani aç sefil yaşayalım. Yani bizi aç sefile onlar e, diziler oynayan bütün paraları, büyük paraları alanlar, affederdim, bizi açlığa, sefaletliğe e, getiriyorlar. Bir de bir şey demek istiyorum. Özellikle bu çok önemli. İki kere daha evvel de gitmiştim e, Yılmaz Erdoğan'a.
Evet.
E, organize yapıyordu. E, çıkardı bana dillenci gibi para verdi, gönderdi beni, oynatmadı. Oynat dedim beni, oynat da ekmek yiyeyim dedim. Sonradan inci taneleri yaptı.
Evet.
İnci tanelerine gittim. Şeyde çekiliyor tabii küçük pazarda.
Evet.
Rica ediyorum dedim Yılmaz Erdoğan. Beni oynatır mısın? Bu hani gazino sahnesi var, o var, bu var. Yine bir para verdirdi bana. Beni yine gönderdi. Oynatmadı. Yani ben kime ağladıysam beni oynatın, bana yardımcı olun dedim. Hepsi bana köstek oldu.
Evet.
Yardım etmediler. Yani bizi dillenci durumuna düşürdüler. Bu durumda yaşıyoruz. Anla yani. Anla. Yani ben bir şeyler yapmak istiyorum. Elim ayağım idare eder. Ama fazla çok yürüyemiyorum. Ha, sakatlığım e, öyle bir şeyim Allah'ıma şükürler olsun şimdilik. Ama yataklık, sakatlık, yataklık olduktan sonra bana yardım ettiklerden sonra ne yapayım o işi? Yatağa düşmek istemiyorum. Yani bence düşüncem, bilmiyorum düşüncem. Yani yatalak olmak istemiyorum.
Evet. Çok haklısınız.
Yani sakat olmak istemiyorum. Çok büyük sakat olmak istemiyorum. Onun için desteklerini bekliyorum. Saygılar diliyorum ama Yeşilçam bitti zaten. Yeşilçam'da bir şey kalmadı.
Yeşilçam sürecinde e, birçok filmde oynadınız. Bir pişmanlığınız var mı? Keşke yapmasaydım dediğiniz bir şey.
Çok, çok, çok pişman oldum. Oldum. Olmadım değil. Çünkü çok hor görüldüğüm için çok pişman oldum. Tabii ki oldum, olmadım demiyorum. Şimdi eğer olsaydım farklı bir şey yapardım, çalışırdım. Allah kimseye o durumu nasip etmesin ama bir laf var. Memurluk yap. Git dediğin gibi boyacılık yap. Git dediğin gibi bankada memur çalış. Git yani ana yani e, berberde çalış, çırak çalış, manav çalış, bilmem ne çalış.
En iyisi odur gibi düşünüyorum. Düşüncem o. Hiç değilse evine gelebiliyorsun, rahatlıkla yemeğini yiyebiliyorsun. Yani biz bunları yaşamadık. Ama ben çocukluğumu da yaşayamadım. Çocukluğumu hiç yaşayamadım.
Çok küçüktünüz zaten.
Çok küçüktüm, çocukluğumu yaşayamadım. E, babam e, altı aylıkken vefat etti. Sağ olun. Onun için e, Allah kimseye bu durumu nasip etmesin ama pişmanım. Pişmanım, çok pişmanım. E sağ olsun tabii e, geçen sene e, daha evvel de kaç senedir zaten Yıldız Tilbe'nin konserine gidiyorum. Arada harçlık alıyorum. Sağ olsun yapıyor. E, vicdanlı yani. Kerem Alışık yapıyor işte. İşte e, Gökhan Mungan yapıyor işte. Fatih yapıyor. Fatih Aksoylu. E, Yega İsmail'in Mene, Mene Yega'nın menajeri Fatih İs- e, Fatih Aksoylu.
İsmail Y K.
Ay, öbürü Aksoy var. Bir de Aksoylu. Fatih Aksoylu. Allah razı olsun. Onlar yardım ediyor. Ondan sonra e, dedim sana Gökhan Mungan yardım, yardımcı oluyorlar. E şimdi e, bazı insanlarımız var. İşte e, Cevdet Ecemiş Allah razı olsun yardım ediyor. Ama nereye kadar? Sağ olsun işte sokağa düştüm e, Kumburgaz'da. Allah razı olsun. Yine e, Ata Otel diye birisi var. E, beni aldı. E, otelde sağ olsun yatırdı. otuz beş gün orada kaldım. E, ama orada kalp krizi geçirdim. Ya orada kalp krizi geçirdim. Ata Oteli sahip çıktı. Kumburgaz İstanbul Ata Oteli. Orada da zamanında çalışmıştım. Sağ olsunlar Mahmut Köçek'le Osman Köçek'e teşekkür ediyorum. Tabii ki bana hani e, dostluk yaptıkları için. otuz beş gün beni ağırladılar. Kaldım orada. Allah razı olsun. Ee, yine yani çok e, acılar çekiyorum. Hala çekiyorum. İşte Sedat Peker e, geçen sene üç yüz bin lira yardım etti. Ev tuttuk. E, o tedavi derken, ilaç derken ne olur para zaten.
Evet, tedavilerinize gitti.
Şey, tedaviye gitti. İşte e, anlayın yani artık ilaçlara gitti, oraya gitti. E, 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 sekiz dokuz ay, dokuz ay oturdum. Yani evde diyelim. E, güzel idare etmeye çalıştım ama nereye kadar? Nereye kadar? Yaşadığım olaylar bu. Ondan sonra işte Sedat Peker'e de teşekkür ederim. Allah razı olsun yine de. Ama tabii ki bekliyorum. Yine ilgilerini bekliyorum. İnsanların ilgisini bekliyorum. Yardımsever kişileri bekliyoruz. Yani e, e, çok zengin insanların hani yardımsever kişiler vardır. Herhalde vicdanlı vardır. Burada da vardır, orada da vardır. Her yerde vardır. Onları bekliyorum. Yani rica ediyorum. Özellikle tabii ki Yıldız Tilbe'ye de teşekkür ediyorum. Kerem Alışık'a da teşekkür ediyorum. Ee, Gökhan e, Mungan'a teşekkür ediyorum. Fatih Aksoylu'ya teşekkür ediyorum. Ee,
E, Recep Bey, Yeşilçam döneminden biraz bize bahsedebilir misiniz? O dönemki oyuncular şu anki kadar çok kazanmıyorlardı. E, o dönemki şarkıcılar da öyle, futbolcular da o şekilde hatta. Biraz bize o dönemi anlatabilir misiniz?
e, tabii ki e, Yeşilçam döneminde e, E, çok e, acılar vardı. Yani biz hani işte bizi alıyorlardı, götürüyorlardı oynatmak için. Yani işte dediğin gibi para alamıyorduk doğru dürüst. Yani fazla alamıyorduk. Yani bize yiyecek parası gibi bir şey veriyorlardı. Öyle bir şeydi. Yani o zamanki acılarımız çok kötüydü. Yani çok kişi ama tabii başroldeki insanlar, ikinci roldeki, üçüncü roldeki insanlar para alıyordu. E bazıları da dördüncü oynayan, üçüncü oynayan, ikinci oynayan e kendilerini harcıyorlar. Harcadılar, ettiler. İşte evlerini sattılar, arabalarını sattılar yaşadıkları zaman. E öyle bir duruma geldi onlar da. E tabii onların da bir mazisi farklı oldu. E şimdi bir şey diyemiyorum, ne diyeyim? Yani onlar da kendilerini harcadılar. Bazı kişiler var. E tabii ki şimdi bir e, isim, isimleri zaten belli. Nerede olduğu belli zaten. E, yaşam çok zor. E şimdi ele alalım bir Serpil Örümcer. Neydi? Ne oldu? Sevtap Parman. Neydi? Ne oldu? Meral Zeren. Neydi? Ne oldu? Anlatamam. Yani bunlar hani bunlar güzel sanatçıydı. Yani iyi sanatçıydı zamanında. E ne oldu? Şimdi böyle bir durumda. E yani yaşam çok zor. Çok zor. Eskiden dediğin gibi sinemada para yoktu.
Evet.
Yoktu. Heh.
Recep Bey, şu anda geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz? Normalde Gaziantep'te değilsiniz ama çok sevdiğinizi söylediniz Gaziantep'i. Gaziantep halkının yardımseverliğinden de biraz bahsettik sizinle.
Ediyor.
Biraz bize bunlardan bahseder misiniz?
Vallahi yardımsever kişiler öncelikle tabii ki e, buranın değerli muhtarına teşekkür ediyoruz. Tabii e, e, işte burada değerli Gökhan kardeşim de o da bana destek oluyordu. Sağ olsun, ona teşekkür ediyorum. Gö- Gürkan, Gürkan galiba. Değil mi? Gürkan'ıma da teşekkür ediyoruz. Yani destek olanları diyoruz. E, Yeşilçam'dan geldik. Daha yeni geldik. Daha siftah etmedik. <laughs> E, yeni daha okuma, oku, röportaj yapıyoruz ya, okuyamadık <laughs> ondan dolayı. E, bunları satıyorum. E, yani halkıma. Çünkü program yapamadığım zaman ne yapabiliyorum?
Evet.
Yani sağlığım zaten bozuk.
Evet.
Yapamıyorum ama arada yapmaya çalışıyorum. Bunları satıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani böyle bir durum. İşte o bu derken ne yapayım? Şimdi ee, şarkı okuyorum. Zaten şarkımı dinlediniz. Çok acı çektim. Yani artık bu acıyı çekmek istemiyorum. Halk, e, yani seslenmek istiyorum burada. Seslenebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki lütfen.
Değerli devletime Allah razı olsun. Ee, sağ olsun yine de tabii bazı arada sırada çalışkan et lokantası da bana yemek veriyor. Arada bedava <laughs> sağ olsun. Allah razı olsun yine de yani. Değerli dostlarımız var. Ee, Şaban bugün kaç gündür doyuruyor bizi <laughs> sağ olsun. Geldi İstanbul'dan harcama yapıyor. Ee, onun da e, Antakya'da e, değerli depremde e, ailesi öldü. Allah nur içinde yatsın tabii ki. O da iyi bir kardeş. Gerçekten iyi bir kardeş. Ee, bana her zaman senelerdir sahip çıkanlardan biridir. Şaban kırk senedir benim arkadaşım zaten. Ee, tabii deprem Allah bir daha vermesin. Tabii burada da oldu, orada da oldu, her yerde oldu. on bir yerimizde oldu. Allah kimseye onu vermesin. Amin. Ee, ben öncelikle seslenmek istediğim devletimden büyüklerime rica ediyorum. Belediye başkanlarımıza olsun, valimize olsun, kaymakamlarımıza olsun sesleniyorum. Ya da büyük zengin iş adamları, zengin abilerim, ablalarım, hepsine sesleniyorum. Kim olursa olsun. Bu saltanat böyle gitmez. Rica ediyorum. Allah ne diyor? Bonkörlere, cömertlere kapım açık. O diyor, ben demiyorum değil mi efendim? Allah diyor. Burada da açık, orada da açık. Rica ediyorum. Biz kimseye üçkağıtçılık yapmıyoruz. Benim evimde yok, arsam da yok, o da yok, bu da yok. Yok, bir şeyim yok. Rica ediyorum. Yani bu yardımlar nereye kadar dediğin gibi. Yani her şeyin bir şeyi. Allah rahmet eylesin, bir şeyi unuttum. Kusura bakmayın. Ee, nur içinde yatsın. Çok güzel bir kadın vardı, bana yardım ediyordu. Fatma Gerik.
Ya.
Sinemamızın hanımefendisi.
Evet.
Allah razı olsun, senelerdir ölene kadar yana yardım etti, biliyor musun? Böyle bir kadın. Allah nur içinde yatsın. Onu da anmak istiyorum. Fatma Gerik'i de. E, tabii çok kişiler var ama aklıma gelemediği insanlar var. Tabii sevdiğimiz ölenler, edenler var tabii. Allah herkese rahmet eylesin diyorum.
Mekanları cennet.
Mekanı cennet olsun diyorum. Ee, yaşadığım bu saatten sonra artık yani çok kötü yaşamak istemiyorum. altmış yaşında oldum. Rica ediyorum bir el uzatsınlar. Eğer olursa da burada da yerleşirim. Yani burada da bir e, yani neresi olursa önemli değil ama kalkıp kalacak bir yer istiyorum.
Kalacak bir yer istiyorsunuz.
Neresi olursa olsun ama bir Gaziantep olursa daha mutlu olurum, huzurlu olurum. E, farklı yerde olabilir. Önemli değil yani. Kim olursa olsun öyle ya. Ha.
Evet.
Her İstanbul'un, Türkiye'mizin her yeri güzel.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet.
Her yeri güzel. Ha. E, buradan herkese sesleniyorum. Özellikle tabii ki bizim e, değerli güzel insanlarımıza da sesleniyorum. Sedat Peker'e sesleniyorum. Allah razı olsun, yardım etti ama yine istiyorum. Yardımcı olsun yani. Ee, duyduğuma göre bazılarına ev almış. Ha ben bir şey demiyorum yani, o konuda kimseye bir kelime etmiyorum. Allah razı olsun. Tabii ki onlar ihtiyardı, karı koca atıldı, ev aldı. Tabii olabilir. Bazılarına yardım ediyor sağ olsun. E, bana da artık yani gerekeni yapsın.
Evet.
Eğer ha ondan sonra Yıldız Tilbe'ye Allah razı olsun. O da gerekeni yapsın bana artık. Yani ben e, Kerem Alışık'a teşekkür ediyorum. Değerli dostlarıma, bütün insanlarıma teşekkür ediyorum. Bazılarına söylemiştim zaten.
Evet.
Gökhan Mungan'a, işte Fatih Aksoylu'ya. Allah razı olsun <laughs> özellikle. Ama özellikle ben sanatçılarımdan artık ilgi istiyorum. Gülben Ergen'den ilgi istiyorum. Hande Yener'den istiyorum. Yardım istiyorum. Destek istiyorum. Seda Sayan'dan istiyorum. Rica ediyorum. Murat Boz olsun. E değerli yine hani e, Kıvanç Tatlıtuğ, değil mi? Herkese yardım ediyormuş. Kenan İmirzalıoğlu, değil mi?
Evet.
Herkese yardım ediyormuş göğe, anlatamadım. Biz hiç göremedik. Kıvanç'la şeyin, <laughs> Kenan'ın yardımını göremedik yani. Biz yani. Biz göremedik.
Umarım sesinizi duyururuz ve onlar da size yardımcı olurlar.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Ayşe Hanım. E, Ayşe Hanım'dı.
Evet Ayşe Hanım.
E, ben e, özellikle e, sizin e, Ekspres hem e, gazetenize hem e, internet olarak değil mi efendim?
Evet.
İnternetinize teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, eğer duyurulursa sesim çok mutlu olurum. Çok mutlu olurum Ayşe Hanım. Allah hepinizden razı olsun. Artık ben çok sıkıldım. Yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Yani artık çok ağlamak istemiyorum. Hastayım, çok hastayım, çok rahatsızım. Şarkıları bile zor okuyorum. İnan zor okuyorum. Yani gittin, yani, yani fark edemiyorum. Sonra bakın yoruluyorum, fenalaşıyorum. Yani artık yani zor. Tedavi olmam gerekir. Olamıyorum. Her şeyde bir şey var işte. Onun için inşallah Allah sesimi duyurur. Rica ediyorum Ekspres gazetesine, siz değerli büyüklerimize, bütün değerli insanlarımıza yardımlarını bekliyorum. Hala ben sokaktayım. Hala sokaktayım. Sokaktayım. Gerçeği konuşuyorum. Sokaktayım ben.
Çok teşekkür ederim Recep Bey.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Umarım dediğim gibi sesinizi duyurabiliriz ve size çok e, yardımcı olan birçok insana ulaşabiliriz.
Rica ederim. Ee, sizden de bekliyorum haberinizi saygı duyarak.
Evet.
Ee, çok teşekkür ediyorum Ayşe Hanım. Ee, sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Siz de te teşekkür ediyorum. Çekene de, e, konuşturana da. Ee, arkadaşımızın adını bilmiyorum.
Medine Hanım.
Medine, Medine Hanım çok teşekkür ediyorum. Ayşe Hanım çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun Gaziantep'imize. Burada tabii ki Gaziantep olsun. Bütün herkese değil mi?
Evet.
Ee, alasma aldık diyebilir miyim?
Tabii ki.
Her şey gönlünüzce olmasını diliyorum. Rica ediyorum desteklerinizi, yardımlarınızı bekliyorum, bekliyorum.